Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi adlı bir oyun oynuyoruz. Bu arada Play Store'da var bu oyun.
Türkçe konuşalım.
Ama iPhone'da var mı onu bilemiyorum yani. iPhone'dan oynanılır mı bilmiyorum. Başlayalım. Birazcık sesi yükselteyim. Şu an şarkıyı dinliyorum da güzel gibi. Neyse.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Evet, şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Ben onu anlamadım. Tamam. Bu ne zamana kadar sürecek? Bu da yeter herhalde. Ha, basılı tutacağım, tamam. Bir tane daha kesemiyoruz muyuz? Peki süre bittiğinde ben mi alacağım yoksa kendinden mi gelecek? Tamam, sadece üstüne bastım. Yavaş yavaş öğreneceğim. Yavaş yavaş. Bunlar ne?
Anlaştık.
Bu yoğurt herhalde. Bu da büyük ihtimalle şey, salatalık. E tamam, yeter. Şimdi önce bir lavaş alıyoruz. Bol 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 bol. Sardım. Bu ne? Ha, tamam. Bu niye Arapça? Biz Türk değil miyiz? Güya oyunu Türkçe oynuyoruz ya. Al. Al bacım al. Biz şimdiden biraz daha yapalım. Al, aldım parayı, aldım. <laughs> Dayı ne yapıyorsun? Al. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Yok. Yani koskocaman masa ama sadece bir tane lavaş koyabiliyoruz. Patatesimiz de bitiyor bu arada. Al abla al.
Tövbe estağfurullah, abi iyi misin? Nasıl insanlar geliyor ya? Al abi. Siz merak etmeyin, yavaş yavaş zorlaşacak bu oyun, eminim. Sümüklü bir çocuk geldi. Sence o sümüğünü sil. Öyle gel döner al. Beş yıldız ver, tamam mı buraya? Al. Hop. Al abi. Farkında mısınız? Çok hızlıyım. Bak daha gelmeden veriyorum ya. Bak oyunu şöyle bir şöyle yapabilirlerdi. Hani ben az önce poşet düşürdüm ya. Her neyse, oyunu şöyle yapabilirlerdi. İnsanların ne istediğini söyleyebilirlerdi mesela. Mesela e, yoğurt ve et ve patates istiyorum diyebilirdi.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Bu şarkı şaka mı?
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Neyse.
Yeni bir hayata
Evet, reklam gelmese şaşırırdım zaten. İnterneti kapattım, belki öyle olur. Yani internetsiz çalışıyordu belki oyun. Hmm, ne alsam? Para, pa- hiçbir şeye para yetmiyor ki. Her şey çok pahalı. Bu ne ya? Daha dükkan açılmadan şöyle önce bir malzemelerimizi bir dolduralım da. Ya oho ya.
Sorun değil. Zevkle.
Bir saniye abi, bir saniye. Patates, patates, hadi hadi hadi, çok gerildim.
Ne istersin?
Çok gerildim. Patatessiz ye sen de, al. Ne yapayım, patates olmadı. Ha, olmuş meğer. Ya şurası, Allah Allah. Çok gerildim ya. Çok müşteri geliyor. Ama ben size az önce söylemiştim değil mi? Çok dolacak diye. Al teyze, al al. Paraları toplayalım da çalmasınlar şimdi. Al. Yine sümüklü çocuk geldi. Ben sana dün ne dedim? Bu sümüklerini topla demedim mi?
Ah. Tamam, müşteriler gidiyor. Topluyoruz. Topluyoruz. Sıkıntı yok. Çok zor bu ya. Dur al. Aa. Kes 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 kes. Bir saniye, iki dakika bekle, bekleteceğim. Araplı biri geldi. Patates bitti. Tam zamanında patatesi kesmişim. Buyurun buyurun. Çabuk, acil. Hadi çabuk. Zaten kağıt olmadan olmuyor maalesef. Seri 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 seri. Aa, yüzde yüz verdi çok bekletmeme rağmen. Beğendi yani. Arkadaşlar lütfen dükkanımıza beş yıldız falan vermeyi unutmayın. Bakın lütfen diyorum. Bir zahmet verin zaten, o kadar iş yapıyorum ya. Tek başıma elemanım. Yazık değil mi bana? Ne oldu? Gün bitti. Ha tamam.
انتهى اليوم. The day is over.
Arkadaki şarkı şaka mı?
El día ha terminado. La journée est finie.
Bu arada ilk başta bayağı gerildim ya. Hmm. Şimdi dikkatlice bakıyorum da. Ama böyle olmaz ki, fiyatlar iki yüzden başlıyor ya. Of, şaka gibi ya. Neyse, iki yüz olmasa zaten az kaldı. iki yüz olunca da ne alacağım onu da bilmiyorum. Ben internetsiz olmuyor. Aferin bana. Evet, interneti açıp geldim. Oo, Borolo video atmış. Borolo videosu birazcık bekleyebilir.
Hi.
Tamam, oldu. Evet, oldu. Hızlı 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 patates patates. İki işi aynı anda yapıyorum ya. Bir elemansız, bir elemanla olmuyor arkadaşlar. Biraz daha biraz daha biraz daha çok gerildim.
Anlaştık.
Al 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 al. Patates oldu. Birazcık daha patates. Hazırlık yani. Kim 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 kim? Sen daha çok bekledin, al sana.
Kusura bakmayın da ben de yetişmeye çalışıyorum yani. Hiç öyle trip atmayın yani. Çok kağıt israfı oldu bak. Çok kağıt israfı oldu. Bak yağ damlıyor bak, temizle oraları. Sanki dayının da canı çekti de neyse. Göbeğini kaşı terbiyesiz ya. Oo çok gerildim. Al abi. Eyvah, diğerini verecektim, o daha çok beklemişti. Çabuk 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 al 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 al. Bak çok bekletmeme rağmen bu abi çok veriyor. Çok beğeniyor yani. Her neyse. İki döner ne abla? Heh, şimdiden iki döner istenmeye başlandı. Başladı yani daha şimdiden. Paraları çalmayın da. Teyze sen çok bekledin, farkındayım. Çabuk. Al teyze. Evet, gün bitmek üzere. Sol üst köşeden görebilirsiniz. Al.
Emrinizdeyim.
Zahmet ol yani emrinde. Allah Allah ya. Al. Parayı vermedi. Allah'ım yarabbim.
انتهى اليوم. Day is over. El día ha terminado.
Oldu. Reklam bitti çok şükür. Buradan oyun yapan e, insanlara sesleniyorum. Tabii hiçbiri izlemiyorum da yine de sesleniyorum. Lütfen reklamsız oyun yapın. Ha, reklam illa koyacaksanız da çok az koyun ya. Evet, kaç.
Yeni bir hayata başla.
Allah'ım yine ya.
Ben Luna.
Bakın daha şimdi seslendim ya. Hmm. Bence içeceği alayım. Yani bunu alayım. Çünkü içeceksiz olmaz yani. Değil mi? Haksız mıyım?
Se- serinletici portakal suyu.
Niye alamıyorum? Vallahi mi kanka? Portakal suyuymuş ya o.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcak serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Gerçi hava şu an kış ama neyse.
Dördüncü gündeyiz. Paramız şu an kırk beş dolar. Oyun ilerlememiz şu an yüzde ikiymiş. Restoran yükseltmeleri yani böyle olmaz yani. Bir nedir? Bugünün çalışma saati iki otuz sekiz. Sandviç fiyatı şöyledir. yedi dolar. Başlayalım bakalım.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte.
Yine mi? Evet, reklam bitti. Çok şükür. Çabuk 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 çabuk. Hızlı, seri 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 seri. Elim yoruldu ya.
Anlaştık.
Patates oldu. Çabuk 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 çabuk. Al abi. Hop. Ya uyuyor ya, uyuyor ya. Uyuma. E ben de uyuyarak yapayım o zaman. Böyle iş mi var? Çok seriyim şu an. Yani bana öyle geliyor. Çok, çok gerildim ki. Al, al. İki tane içecek ne ya? Bir tane döner alıyor, iki tane içecek alıyor. Bak mesela bu abi öyle mi? Mes- ya da bu çocuk öyle mi? Hayır, öyle değiller. Al, al içeceğini de. İçecek ver, içecek, içecek, içecek.
Sorun değil.
Al iki tane içeceğin. Patates, patates, patates. Patates pişene kadar keseceğim. Tamam abim, tamam. Keyfimden değil ya. Patatesler de hızlı pişmiyor ki. Ay çok gerildim. Çabuk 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 çabuk. Et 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 et. Al abi, sen hak ettin. Al al. Oldu mu? Oldu mu? Oh be. Az kalsın gidiyordu valla. Ya iki tane istenir mi ya? Hem iki tane istiyorlar hem de çok bekledik diyorlar. Yani demiyorlar da neyse. Niye gittin şimdi? Ben senin daha dönerini hazırlayacaktım.
Evet, çok şükür gün bitti ve çok hızlı bitti ya. Yoksa bana mı öyle geldi?
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Evet.
La journée est finie. O dia acabou.
Neyse.
Der Tag ist vorbei.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
La giornata è finita.
Yarın belki video atabilirim.
Gün bitti dinim kalkmam
Yani beğenirseniz eğer bu videoyu eminim ki bu oyunu da beğen...
해. Den komşusa.
Ya Allah'ım ya, şarkı bir sus ya. Ben nerede kalmıştım? Diyorum ki eğer bu videoyu beğenirseniz, bu oyunu da beğenirseniz zaten net ikincisi gelecektir. Dediğim gibi beğenirseniz yarın ikincisini atacağım. Beğenmezseniz de yarın zaten büyük ihtimalle atmayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.